Herkese selam dostlar. Bugün yeni bir dekor aracımız hem de yeni bir depolamamız olan kitaplıktan bahsedeceğim. Bookshelf diye geçen. Bu bildiğiniz gibi tekne miydi? Burada ne vardı ya? Ben bunu Aa, A T V'yi buradan dışarıya çıkarttım arkadaşlar. O sebeple bunu yapmış olalım. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? İçerisine plak, ne bileyim elimizdeki biletleri, ondan sonra polis karakolundan aldığımız kimlikleri vesaire koyabiliyoruz. Ayrıca blueprintleri ve arkadaşlar bunker'ı açmak için kullandığımız kartları kullandığımız bir şey arkadaşlar. Yani depolayabildiğimiz yer. Bunu kurduk arkadaşlar çünkü benim çok fazla eşyam var. Böyle ufak ufak da bunları yerleştirmek istiyorum. Şimdi burada e, neler alabildiğini size ufaktan bir göstereyim, bir de gözünüzle görelim arkadaşlar. Bununla ilgili bir bilgi de vermek gerekirse şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla bu şu bizim şuradaki görevlerimiz vardı ya, bunlardan geliyordu. Survival'ın hayatta kalan paketinden vardı. Evet, gidip şu üstüme aldıklarımızı bir yerleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Hızlıca geçiyorum o tarafa doğru arkadaşlar ve geldik. İçerisinde zaten aa, hayatta kalan notlarını da ekleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Hediye olarak da bunları veriyor içerisinde. Çok güzel. Yerleştirdim. Hadi bakın, bayağı iyiymiş ya. Bayağı aldı arkadaşlar. A'yı B'yi falan tutuyor yani. Güzel. Kartları da ekleyebiliyormuşuz. Çok iyi. Ben gideyim diğerlerini de alayım. Ya şeyi merak ediyordum ben arkadaşlar. Onu ekledim ya. Evet, pilav da eklemiş. Güzel. Gidelim bakalım neleri alabiliyor daha. Bana sandıklarda artık boş yer lazım arkadaşlar. Çok fazla eşyam olduğu için artık bıktık ya. Şunları da alabiliyorsan kardeşim gel. Al vereyim sana. Bunu da var da işte onun için blueprint vereceğim. Aynı blueprintleri mi istiyor acaba? Onu merak ediyorum. Böyle denemesini yapacağım, sınamasını. Blueprintler için de yer açmam lazım. Yani aslında bu kartların bir işlevi de kalmadı ama. Yo, hepsini yerleştirdi. Mesela atıyorum bunu aldım. Bunu koydum. İlla aynısından mı olacak? Evet, farklıymış arkadaşlar. Tamam ama genel anlamıyla şu an bana en az bir buçuk iki depoluk yer açtı. Güzel. Yani görevleri tamamlayıp arkadaşlar alabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bye. Sakın ölmeyin ha.